Evet, makyajımın yarısında başlatmamı es geçerek videoma hoş geldiniz diyorum. Diğer ilk vlogumda bildiğiniz üzere bir giriş kısmı yoktu. Çünkü çok aceleye denk gelmişti ve benim hemen hazırlanıp çıkmam gerekiyordu. O yüzden hazırlık... Anana! <laughs> Düştü. Dursun zaman dursun. Dursun kim amık? Kombinimi hazırladım. Hareket etme. Wow! Çeneme bakın. Vay vay vay. O bir flamingo mu?
Oo. Ne görüyorum ben? Flamingo mu o?
Ben çıkıyorum evden. Yani aslında biraz erken çıkıyorum ama bakalım kim birdeki saat yani 13.00'daki buluşmaya kim kaçta geliyor? Yo, en erken ben geldim. 10 geçe falan geldim.
Ben de 11 geçede ben gelmişim.
Sonra Naz geldi. Evet. Peş peşe geldik Naz'la. Şimdi bakın diğerleri ne zaman gelecek?
Bu arada iki vlogda da aynı ceket görünüyor ama fakir değilim, tamam mı?
Fakir değil. O
Arkadaşlar ben fakir değilim. Sizce fakir birine benziyor muyum? Bir kıyafetlerime bakar mısınız? Ne kadar cif kıyafet.
ama. Bakalım bu kaç kadar gelmiş? Kaçta geldim bak bakayım.
14.
14'te gelmiş bu da. Geri gelebilirsin. Saat kaçta? Saat kaç?
25 25.
26. Sen kaçta geldin?
26 geçiyor.
Hala 26 geçiyor. Dilay'la aynı anda geldiler. Bir tane konseptimiz var. Neydi konseptimiz? Evet, herkes baş harfiyle saçma hediye alacak ama bugün birimiz eksik. Ben o yüzden hediyemi getirmedim çünkü ben onu alıyordum.
Anladım.
Ve muhtemelen hediye almaya da ben olacağım bugün.
Ama videoda tanıyorum. Lan beni çekiyor.
Utanma utanma canım benim.
Peki tahmin edin hanginize?
Sude.
Bence de bana doğru. Bana Sude'ye bu arada.
Cidden mi?
Çengelli neyim çıkardım?
Ha.
Paket açıyorum burada. Nasıl açılıyor lan bu? Ya abi şunu çıkarın çünkü.
<laughs> Çengelliğini çıkar.
Evet abi, çünkü düğmesi yok, ben hediye düşmesin diye. Ya sen çok düşüncelisin. Açıklamak istiyorum, saçma değil.
Tamam, saçma. Zaten öyle oldu.
Saçma değil. Şimdi bu
Kendisi açıyor bir de.
yok ama skandalmış adı. O S ile başlıyor.
Skandal.
Çok iyi abi.
Sude Sude veriyor hediyesini.
Güzel. Evet. Acaba kime? Bu hediyeden sonra bu arada benim hediye yani dalga geçmek.
Açıyoruz paketli. Çevir.
Geleceğin doktoru.
Doktor sesi.
Ben tersedim.
Dilara bir konuş.
Ben Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Siz çok iyi almışsınız.
Evet.
Ben alayım gel.
Evet. <laughs> Ver bence Dile'ye hemen.
Doğru kime verdi?
Doğru verdin değil mi o zaman?
Dilay.
Böcek mi? Dinozor falan çıkıyor.
Dinozor yumurta.
Hissediyorum.
Deniz kızı kare.
Deniz kızı kalem.
Abi tam Dilay'a göre.
Oo.
Şimdi benimki aşırı küçük ve aşırı saçma gelecek size. Hazır mısınız?
Evet, ver bakalım.
Hazırız.
Bana mı?
Evet işte çok üzücü geliyor bana.
Ben üzülmem bu arada herhangi bir hediye için.
Ben havlu alacaktım sana.
Ay keşke havlu alsaydım. Spora götürüyorum ben havlu.
Ama bulamadım.
Şey alsaydın, ayak havlusu alsaydın.
Filli havlu işte saçma bir şey oldu.
Oha, açıyorum. Yüzük de almış, havuçlu yüzük, havuçlu toka.
Havuç. Bir dakika.
Benim de var artık hamster.
En önemlisini veriyorum. Bunu unuttum. Bunun için geri döndüm.
Neyse, havuç şey yapıyormuş, burayı temizliyormuş, o yüzden cilde de iyi geliyormuş, yeriz artık yani.
Fuck off.
Ya bu arada.
Ben bunu nereme sokuşturacağım Dilay? Bu çantaya sığmıyor.
Annem dedi bunu havuç götür dedi. <laughs> Havuç götür.
Çok ciddi.
Doktor.
Çok yakıştı ha vallahi.
Yemeklerimizi ve en önemlisi squishy'lerimizi aldık. Yani Dilay'la ben aldım squishy.
Açıyorum. Paket açalım. Hiç belli olmuyor. Görüyor musunuz?
Acaba ne çıkacak arkadaşlar?
Böyle, bunlar böyle yumuşak.
<laughs> Gömeceğiz. Tabii birileri de gömmeye başladı ama.
Evet.
Şimdi yemeklerimizi yedik.
Sude'yi linçleyeceğiz.
Sude yemedi.
Bıraktı Sude.
Aldı yemeğini yemedi. İsyan. İsyan. Sen?
Ben yedim. Hepsini yedim.
Ben yedim. İşte bu. Dayanamadı gene. Gene dayanamadı.
Dayanamadım ya.
Sude, Dilara'yı bulamadık.
Lara yok. Nerede bilmiyoruz.
Dilara yok.
Bir bakın isterseniz.
Ya bir buraya da bir bakalım. Siz de görürseniz yorumlara yazın, tamam mı? Dilara nerede falan. Yani bir görürseniz bir şöyle bir yazın yani. Şurada falan mı? Burada mı? <laughs> Şurada mı? Görürseniz yorumlara yazın. Biz geri almaya geleceğiz Dilara'yı. Dilara'yı bulamıyoruz şu an. Dilara yok şu an ortada. Yine biz kontentimizi anlatalım.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle 5, 10, 15 liralık hediyeler var burada. Biz de.
Yani sürpriz alıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Ne çıkarsa baktığınıza.
Biz de onlardan birini alacağız şimdi.
5 yaptık, 10 yaptık. Şimdi sıra 15'te. Şimdi kedi var.
Kediye dikkat et. En güzelini seçtim yalnız.
Ay. İlk değdiğini al.
Bu.
Hediyeleşmenin naz başladığı gibi bunda da naz başlıyor. Evet.
Gazeteye sarılı.
Evet, gazetelerde kötü çıkıyormuş.
Evet. Bu ne?
Yeşil bileklik.
Tamam bu arada idare eder.
<laughs> Ne yazıyor üstünde?
Love.
Love yazıyor.
Wow.
Evet, aşk getirecek.
Aa evet.
Şimdi sıra Dilara'da.
Ve Dilara.
Bir şey çıkmış.
Oha.
Oha.
Yine.
Bu arada bu böyle çok takı taktığında arada sıkıştırılabilir bir şey bence.
Ya.
Evet.
Bence de okey bu.
Bence Yüzüklerin
Ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir döngü var.
Büyü büyü. Şimdi Dilay'da.
Dikkatleri üzerine çekmeye çalışıyor, kameralar
Diyelim.
<laughs> Çekmiyoruz Sude.
oynuyor.
Bir şey çıktı.
Alışkanlık. Oha!
Aa, çok güzel. Hadi.
Daha üstü çıkamaz bence.
Şimdi ben de.
Açıyorum. Bu ne? Aa, boyun şeyi çıktı.
Annem peki bir şey değil mi? Annem bunu istiyordu.
Annem.
<laughs> Emo oldum. Emo, emo.
İmo olacak şimdi Sude, izliyoruz.
Bunun buradan çıkması
Emo. Geçemem, saçımdan geçmez.
Evet, Sude'nin saçından geçmez o.
bence geçer.
Neyse biz bunu halledip geleceğiz arkadaşlar.
Tamam, biz bunu açıyoruz.
Elini göstersene kız.
Hadi bakalım.
Ya gene bok gibi yüzük çıktı.
Ya.
Ama altın çıktı. Ben altın bir şey takmam.
Öbür havuç.
Böyle takınca yan duracak.
Naz'la şişe çevirmecede eğer dik durursa benim attığım, benim burgerimi ısmarlayacaktı ve ısmarlamadı.
Peki ısmarladı mı? Buradaydı. Hiç boşuna şey yapma.
Onun adı Münevver.
Naz kaçma. Aldı mı?
Almadı. Çok linçliyorum şu an.
Al.
Tatlım benden lan.
Linçliyoruz yok. Arkadaşlar benim geçen videoda çarptığım şeyi direkt sökmüşler.
Ay.
<laughs>
Ay burayı çeksene.
Suda arada. Da Allah flash mı geldi? Aa, bunu yeni koymuşlar. Poz ver Sude.
Good vibes only. Alalım öyle çek.
Hayatımda çok. Şimdi neye geldik?
Arkadaşlar şey yapan adam.
Çikolata yemeye geldik.
Kameramız kameralar.
Çikolata evine geldik.
<laughs>
Orada Naz başladı. Naz Hanım ne söylediniz?
Teşekkürler. Videoyu burada durdur.
Evet, senin cümlen yarım kalmıştı. Bakalım, evet, Dilara dayanamayıp.
<laughs> Dilara bu sefer yedi.
Oo, oh.
Çok güzel.
Yedi.
Güzel.
Naz, Allah bereket versin kesene.
<laughs> Bizim de kahvelerimiz var.
İşlemiyorsun.
Bir de bunların tatlılarından otlanacağız.
Benim kahve birazcık karşı şimdi.
Benim kahvem. Dilek'in kahvesi. <laughs> Sude'nin kahvesi. Hadi yiyoruz.
Acil iyi.
Gömüyoruz. Evet, tatlıcıdan çıktık. Tatlıcıda hiç video çekmedik galiba. Şöyle bir şey söyleyebiliriz ki Dilara Hanım.
Naz sözünü tuttu. Çok şaşkın bir şekilde şaşırdım.
Naz tatlısını ödedi.
Tatlıyı ödedi, ısmarladı.
Hiç beklemiyordum. <laughs> Evet, lafımızı evet, övgüler yağalım.
Naz'ı linçlemeyelim. Ona övgüler yağdıralım.
Mısır kendisi.
Sizi de doyururum.
Oo.
Grubun en malına falan.
Çekmediğimiz vlogun devamına hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Okulu ektik arkadaşlar bizim.
Okulda olmamamız gerekiyor çünkü okul çıkışı oldu zaten.
Bize şans dileyin. Bizim Sude ile yarışmamız var yani. Evet, ben şiir yazacağım, o da hikaye yazacak.
Evet. Şans dileyin ama muhtemelen yarışmaları sonuçlanmış olacak ben paylaştıktan.
Şans dileyin.
Şimdi arkadan güneş geldiği için hiç düzgün çıkmıyor. O zaman da halk oyunları gösterisi vlog gelsin.
Merhaba.
Diyenler +1 yazsın.
Bizim şu ekip var ya, o kadar seçme bir ekip ki dünyaya 1 lira faydamız olmaz bizim oğlum. Aynen böyle devam.